Bu yüzden fıkhımızda ne der? Hanefi fıkhında istibra vaciptir. Yani tuvaletten çıktıktan sonra adım atmak. Kanallardaki idrar damlacıkları çıksın diye adım atmak. Yoksa abdestimiz geçerli olmaz. Bevl ederken Efendimiz Aleyhisselam ayakta bevletmeyi bize yasaklamıştır. Yani küçük abdestimizi ayakta bozmayı bize yasaklamıştır. Hayatında bir kere ayakta bevletmiştir Efendimiz Aleyhisselam. Bir nakil gelir. Diğer bütün hadis nakillerinde bizi men etti. Bize yasakladı. Ayakta bevletmeyi bize yasakladı gelir. Bir tanesinde çok sıkışmıştı. Koşa koşa gitti ve çömelecek bir yer bulamadığı için ayakta bevletti diye nakil vardır bir sahabi efendimizden. Bunun dışındaki bütün nakiller yasak olduğuna, caiz olmadığına delalet eder. Bu sebeple dört mezhep imamı ne demiştir? Ayakta bevletmek tahrimen mekruhtur. Harama yakın mekruh demektir. Bunun tehlikesi nedir? Eğer üzerimize ayakta bevletmekten dolayı idrar damlacıkları sirayet ederse, Efendimiz Aleyhisselam'ın başka bir hadisindeki deyimiyle kabir azabının büyük çoğunluğu idrardandır, ayakta bevletmektendir. Bunun sebebi budur. Efendiler, temizliğe çok dikkat edeceğiz. İslam bir temizlik dinidir. Bir sahabi, o kadar değerli bir sahabi ki şehit, 70 bin meleğin uğradığı bir sahabiyi kabir sadece bu meseleden dolayı bir sıkma yapıyor. Sonra ne oluyor? Dua ettim, Allah Teala kabrini genişletti buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Ama ilk sıkışı yaptı. Bu da biz Müslümanlara hadisler vesilesiyle bir örnek oluyor, bir ölçü oluyor. Korkmamız ve işin ciddiyetini anlamamız açısından bir ölçü, bir örnek oluyor. Allah Teala bize yardım etsin inşallah. Bu kabrin daralması meselesi. Münker nekir meselesine girersem konu uzar. Konuyu dağıtmayayım. Genişlik meselesine gireyim. Efendi Hazretleri duanın sonunda diyor ki bize genişlik ver. Allah'ım çok günahımız var, çok sıkıntımız var. Senin adetin, senin adaletin bu sıkıntıların karşılığında bizi sıkmaktır. Ama biz senin rahmetinden genişlik istiyoruz. Genişlik ver. Allah Teala eğer cürmümüzü bu dünyadayken yaptığımız tövbelerle affederse o günahları siler, yok eder. Kabre girdiğimizde günahsız girmiş oluruz. Günahsız giren bir adamı da kabir sıkmaz. Şimdi biz sohbetin başında ne yaptık? Tövbe yaptık. Neden? Bir haftamız dünya hayatında geçti. Televizyon seyrettik, yemek yedik, maç izledik, koşturduk, gezdik, halı sahada maç yaptık. Okuduk, okula gittik, dükkanda makinede diktik. Bir haftamız dünya işleri de geçti. Bu işler esnasında öfkelendik. Bazen kendimizi kaybettik. Bazen yaz mevsimi sebebiyle önümüzden geçen yarı çıplak kadına gözümüz takıldı.
Bu günahları işledik, bilerek ya da bilmeyerek. Buradaki tövbe Allah'ın izniyle bu günahların temizlenmesine vesile olur. Her hafta bir peygamber meclisinde, peygamberimizin deyimiyle bir cennet bahçesinde tövbe eden bir adamın günahı kalır mı? Allah'ın izniyle tertemiz olur, temiz bir şekilde kabre girenin de kabri genişler. Kim gibi? Ahmet Yesevi Hazretleri gibi. Hacı Ahmet Yesevi Hazretleri. Mübarek çok büyük bir Allah dostuydu. Sünnete çok bağlıydı. Ehli sünnet vel cemaat. Büyük veli. Peşinde binlerce insan var. Bu Allah dostu 63 yaşına geldi. Dervişlerini topladı. Dedi ki kardeşlerim, ben bir karar aldım. Hayatımın bu dönemine kadar peygamberimin bütün sünnetlerini yerine getirdim elhamdülillah. Bir sünneti kaldı. O 63 yaşında vefat etti. Ben de şu anda 63 yaşındayım. Dinim kendi kendimi öldürmeyi bana haram kıldığı için ne yapacağım? Kendime dergahın kapısının önünde bir çilehane kazacağım. Ve oraya gireceğim. Kalan ömrümü çilehanede geçireceğim. Güneşe çıkmayacağım. Talebeleri dedi ki ya efendim sen gidersen biz ne yaparız? Bize ilim lazım, bize feyiz lazım, bize dua lazım, bize sohbet lazım. Ne yaparız biz? Bu sünneti de yerine getireceğim inşallah. Rabbime biraz daha yakın olacağım, dedi Ahmet Yesevi Hazretleri. Kazdırdı. Ve içeriye girdi. 63 yaşından 125 yaşına kadar yaşadı mübarek. 125. Yani 62 sene daha yaşadı. Nerede yaşadı? Çilehanede. Çilehanede. Çilehaneye girdikten birkaç ay sonra en sağlam talebelerinden bir tanesi dedi ki efendimi bir ziyaret edeyim. Şeyhime bir bakayım ne yapıyor içeride. Kim bilir o dar yerde ne kadar sıkıntı içindedir. Destur istiyor yukarıdan. Kapağı açıyor, efendim diyor müsaade var mıdır gireyim. Bir hal hatır sorayım. Buyur derviş gel diyor. Kendisi anlatıyor, dervişin kendisi. İçeriye bir girdim diyor, bir baktım. Çilehanenin diyor bir tarafı doğuda. Bir köşesi doğuda, bir köşesi batıda. Her taraf nur ile kaplı. Gözümün gördüğü binlerce nimet. Allah Teala o çilehaneyi, o kabri genişlettikçe genişletmiş. Açtıkça açmış. Ya hocam ufacık bir yer nasıl açılır? Allah Teala mekan içinde mekan halk eder. Zaman içinde zaman halk eder. Bu Allah için çok kolaydır. Ne buyuruyor Kur'an'ımız?
Onlara gidecekleri yer sabah ve akşam gösterilir. Kime? Allah'a asi olan kullara. Neyi gösterecek Mevlamız? Sabah namazından sonra ve akşam namazından sonra cehennemdeki makamları. Neden böyle bir şey yapıyor hocam? Psikolojik sıkıntı için. Bak sen şu anda kabirdesin. Münker Nekir devamlı sana tokmak vuruyor. Kabir devamlı seni sıkıyor. Yılanlar, çıyanlar gelip seni kemiriyor. Bu bir şey değil. Bu bir şey değil. Bak gideceğin yeri sabah ve akşam sana gösteriyorum. Nereye gidecek? Cehenneme. Aman kıyamet kopmasın. Peygamberimiz ne anlatıyor hadislerinde? Bu hali gören münkir, asi, gafil ne diyecek? Aman kıyamet kopmasın. Ya Rabbi kıyameti kopartma. Oraya gitmeyeyim. Ben bu sıkıntıya razıyım. Ben bu azaba razıyım. Çünkü beterin beteri var. Önümüzde bazı sıkıntılar var. Bir, ölüm sıkıntısı. Ölüm imtihanı. İki, kabir sıkıntısı. Ondan daha ağırdır. Üç, mahşer sıkıntısı. Kabirden de daha ağırdır. Dört, hesap sıkıntısı. Mahşerden de ağırdır. Bizzat Allah'ın huzurunda olacağız. Beş, sırat sıkıntısı. Kıldan ince, kılıçtan keskin. Hesaptan da ağırdır. Altı, cehennem sıkıntısı. Sırattan da ağırdır. Bunlar hep kademe kademe, katmer katmer artıyor. Bitmiyor. Cehennemin mertebeler sıkıntısı. 7 tane mertebesi var cehennemin. 7 tamu yarattın. Kafirler için var ettin diyor Yunus. Ana müminler girmez. Hazzı olanlar girsin. Cehenneme müminler girmez diyor. Hazzı olanlar da ne demek istiyor? Haz zevk demektir. Zevkine düşkün olanlar cehenneme gitsin. Mümin zevkine düşkün değildir ki. Mümin Allah'a, peygambere düşkündür. Efendiler, Allah Teala Ahmet Yesevi Hazretleri'nin kabrini genişlettiği gibi bizim de kabrimizi genişletsin inşallah. Peygamberimizin hadisiyle kapatayım. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Efendiler, seçim bizimdir. Ya cennet bahçesine gideceğiz ya da cehennem çukuruna gideceğiz. Hocam nasıl bizim ya? Önümüze bir test sorusu gibi mi geliyor bu? Evet, bir test sorusu geliyor. Sorunun iki tane cevabı var. Bu test sorusunun iki tane cevabı var. Üç değil. Soru şu. Kabre gideceksin. Cennet bahçesi mi olmasını istersin? Cehennem çukuru mu olmasını istersin? Akıllı olan bir adam nereye işaretler? Cennet bahçesi. Azap yok. Cennette gideceğimiz yer gösterilecek ve cennet nimetleri bize getirilecek. Orayı Allah Teala küçük bir bahçeye çevirecek. Kim istemez bunu? O zaman orayı işaretleyeceksin. Nasıl işaretleyeceğiz hocam? Namazını kılacaksın kardeşim. Namaz kılmadan işaret yok.
Namaz kılmadan bahçeye giriş yok. Kendini kandırırsın. Para vermeden sinemaya giremezsin. Olmaz. Para vermeden Fener Galatasaray maçına bilet alamazsın. Yok böyle bir şey. Ya hocam işte hatırımız var, şudur budur. Olmaz. Para vereceksin. Cennet için para vermen lazım. E hocam verelim. Bu para öyle para değil. Bu para namazdır. Allah Teala senin parana puluna bakmaz. Namazına bakar. Bu namazı kıldın mı Allah Teala'ya para vermiş olursun. O da seni cennetine koyar. Hadise budur. Allah kabrimizi cennet bahçelerinden bir bahçe yapsın inşallah. Amin. Amin.